Gözlüğe alışma sürecindeyim ya. Gözlükle bazı nesneler oval görünüyor. Mesela bu yuvarlak değil de geniş bir oval şeklinde görünüyor. Daha gözlüğe alışamadım maalesef. Yakın uzaklık ilgisi, ondan sonra görme, duyma, onda sıkıntı yok. Ama şu yakın mesafede oval görünüyor nesneler. Ya alışamadım ya gözlükten oluyor. Böyle yapınca düzgün, şöyle yapınca ovalleşiyor. Yuvarlak. Ah. Gazoz da bitti. Arada yayın açıyorum. Akşamları yayın açacağım galiba ya. Videoyu hazırlarken <clears throat> öyle yapmayı planlıyorum. Estağfurullah.